Arkadaşlar merhaba. Bedava iki aylık YouTube Premium kod nasıl alınır, nasıl kullanılır, nasıl iptal edilir onu anlatacağım. Öncelikle G N C uygulamasını indirdik. Burada en altta YouTube Premium yazan yere geldik. iki aylık Premium kodu almak için kaydır. Daha sonra telefonumuza aktivasyon S M S iletilecek. Bu S M S ile uygulamaya giriş yapıp banka kart ve bilgilerimizle kayıt olup daha sonra otomatik ödemeyi iptal edeceğiz ki paramızı kesmesin diye. YouTube Premium'dan gelen S M S'i tıklıyoruz. iki aylık YouTube aktivasyon linkiniz. Gelen linke tıkladık. Burada ücretsiz deneyi, iki aylık premium üyelik. Daha sonra kart ya da kod bilgilerimizi gireceğiz. Biz kart bilgilerimizi girmiştik. Play Store kodu olanlar Play Store koduyla da üye olabilir. Abone ol diyoruz. Burada bizden şifre istiyor. Şifremizi gireceğiz. Doğrula. Kaydet. Bekliyoruz. Şifremiz kaydedildi. Ödeme başarılı oldu. Satın alma işlemleri için kimlik doğrulaması istersin mi? Hayır, teşekkürler. Tamam diyoruz ve abone olundu. Şimdi premium kullanabiliriz. iki aylık ücretsiz bir şekilde faydalanacağız. Üstte premium yazıyor. Şimdi Play Store'a gidip iptal etmemiz gerekiyor ki iki ayın sonunda ücretsiz denemeden sonra aboneliğimiz başlamasın. Ayarlar kısmına gireceğiz. Play Store yazan yere geldik. Burada ödemeler ve abonelikler, abonelikler, aboneliği iptal et yazan yere tıkladığımızda aboneliğimiz iptal olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.